Power Automate içerisinde kullanabileceğimiz mantıksal operatörler var. Mantıksal sorgular var. Bunlar mantık olarak Excel'de kullanmış olduğumuz if ile küçüktür büyüktür işaretleri aynı olsa da yazımları biraz daha farklı. Biz Power Automate içerisindeki herhangi bir akışta kullanmış olduğumuz değeri ya da bizi getirmiş olduğumuz değeri herhangi bir şeyle karşılaştırmak istiyorsak, diyelim ki burada bir sayı adına bir değişkenimiz var ve değeri şu an için başlangıç için 10 ve sorgu değeri bir dizi oluşturduk. Yani string bir değer oluşturduk. Ben diyorum ki 10 değerine eşitse doğru sayı, değilse yanlış sayı yazdırmak istiyorsam eğer, basit bir anlatım üzerinden. Burada yapmam gereken şey ilk önce if'i getirdim buraya. Daha sonrasında burada büyüktür küçüktürü operatörle, mantıksal operatörle belirtmemekle birlikte kullanabileceğimiz bunun aslında İngilizcelerini buraya yazmamız gerekiyor. Nedir? Eşittir İngilizcesini yazıyoruz buraya. Equals. Neye eşit olmasını bekliyoruz? Sayıya. Bu 10'a eşitse, bu görmüş olduğunuz gibi eşittirin parantezi şu 10'un yanındaki hemen virgül koyuyoruz. 10'a eşit olup olmadığını sorguluyoruz. Daha sonrasında diyorum ki bu doğru sayı, değilse yanlış sayı dedikten sonra en sonunda zaten if'in parantezi duruyor ve tamam dedim. Kaydedip çalıştıralım. Çıktı olarak bize doğru sayıyı vermesi gerekiyor. Görmüş olduğunuz gibi 10'a eşit olduğu için doğru sayıyı verdi. Biz başlangıç değeri olarak 11'i getirelim. Akışı çalıştıralım. Görmüş olduğunuz gibi yanlış sayı ifadesini getirdi. Bir önceki ifadede biz bunun eşit olup olmadığını görmüştük. Şimdi bir değerden küçük olup olmadığını sorgulamak istersek nasıl yazarız bunu? Yine buraya gelip if yazdık. Zaten if yazıp şöyle if yazıp parantez açtığınızda otomatik olarak zaten parantezi kendisi de kapatıyor. Böyle bir yazım kolaylığı da sağlıyor size. Less yazdığımızda, yani küçüktür ifadesini kullandığımızda bize diyor ki hangi ifadenin hangi ifadeden küçük olup olmadığını sorgulamak istiyorsunuz. Diyelim ki bu sayı 12'den küçük mü? Küçükse doğru, virgül, değilse yanlış yazdıralım. Tamam dediğimde şu an sayımız 11 olduğu için bize doğru olarak getirecek bunu. Görmüş olduğunuz gibi doğru olarak getirdi. Buradaki ifademizi 13 yapalım.
Burada görmüş olduğunuz gibi metin alanında bunun yanlış olduğunu, çünkü girilen değer 13, karşılaştırılan değer 12, 12'den yani 13 değeri 12'den küçük olmadığı için bize bunun yanlış bir değer olduğunu gösterdi. Bir ifade bir ifadeden küçük olabileceği gibi aynı zamanda buna eşit de olabilir. Yani küçük ya da eşittir ifadesi ne anlamına geliyor bu? Diyelim ki biz burada 13 değerini girdik. Buradaki değer 13'ten küçük ya da 13 eşitse bize bunu doğru olarak döndürsün istiyorsak biz yine buradan ifade alanından gelip if dedikten sonra kullanabileceğimiz buradaki sorgu less or equals dersek eğer küçük ya da eşittir anlamına gelir bu. Sorgulayacağımız buradaki değişken v sayı değişkeni. Virgül koyuyorum. Diyorum ki 13. Buradaki değer 13'ten küçük ya da 13 eşitse bu doğru. Değilse yanlış olarak getir dediğimde bunu test edelim. Giriş değerimiz 13 olduğu için bize doğrudan doğru değerini getirecektir. Görmüş olduğunuz gibi doğru dedi. Bunu 14'e çekelim. Burada bize tabii biz 13, şurayı 14 yapacağız. Kaydediyorum. Görmüş olduğunuz gibi yanlış ifadesini bizlere getirmiş oldu. Bir ifadenin başka bir ifadeden büyük olup olmadığını sorgulayabilmek için yine aynı alana gelip biz burada sıfırdan yazarsak, greater kullanırsak yani büyüktür. Sayıyı kullandık. Dedik ki bu 12'den büyükse büyüktür, değilse küçük ya da eşittir yazsın. Güncelleştir dediğimizde kaydedelim. Burada biz değer olarak 12. Bu arada biz burada değişken alıyoruz ve sayı olarak buradaki 12 ifadesini yine bir değişkenden besleyebiliriz. Ben şu an sadece örnek olduğu için bu şekilde gösteriyorum. Orayı da başka bir değişkenden besleyebilirsiniz tabii ki. İki değişkenin birbirini sorguladığı bir düzen olmuş olur. 14, 12'den büyük olduğu için büyüktür ifadesini bizlere getirdi.
Bir ifadenin bir ifadeden büyük ya da eşit olduğunu sorgulayabilmek içinse kullanmamız gereken ifade yine if ile başlayıp greater or equals dediğimizde diyelim ki biz burada 14'e eşit ya da büyük mü? Doğru. Buraya da yanlış diyelim. Tamam dedikten sonra bu ifademizi 15 yapalım. Kaydedelim. Çalıştırdığımızda 15 için doğruyu verecek. Yine aynı ifadeyi 14 ile denersek 14 olarak girdiğinde büyüktür ve eşittir olduğu için doğruyu bize döndürmüş olacak. Ve son olarak da not, or ve and mantıksal operatörlerini gösteriyor olacağım. Bizim burada bir tam sayımız var 14. Biz normalde bunun bir şeyden küçük olup olmadığını işte less ile kontrol edebiliyorduk. Nedir? Diyelim ki bu küçüktür 14 ise biz buraya doğru ya da yanlış yazdırabiliyorduk. Buraya bir tane daha mantıksal operatör ekliyoruz aslında. Şimdi less küçüktür demekte. Yani 14 14'ten küçükse doğru yazdır. Diyoruz ki biz burada not. Yani 14'ten küçük değilse aslında bu dönmüş oluyor. Buraya bir tane daha parantez ekliyoruz. Tamam dediğimizde bize doğru olarak vermesi lazım. Çünkü 14 14'ten küçük değil, eşittir. Evet. Bir diğer mantıksal operatör olarak and. Ben diyebilirim ki buradaki şöyle alalım hatta bunu. Tekrar if diyelim. Şurayı biraz genişletelim. And diyelim. Bunu tekrardan parantezin içerisine aldık. Buraya da gelip iki tane mesela less kullanabilirim. Küçükse 15'ten, hadi bir de buna bir tane daha sorgu yapalım. Büyükse 10'dan dedik. Bu bizim and'imizin alanı. Buraya da geldik. Doğru ya da yanlış yazdırabiliyoruz. Güncelleştir dediğimde şimdi 5 ile 10 arasında bakarsak buraya biz dedik ki 15 ile 10 arasındaysa doğru olacak. Biz bunu 11 yapalım mesela. Kaydedelim. Doğru. Çünkü neden 15 ile 10 arasındaki bir değer verdik. Ve son olarak or. Onu da şu şekilde kullanabiliriz. Diyelim ki buraya or diyelim. Yine parantezimiz açılmış olsun. Küçükse 15'ten bizim için doğrudur. Ya da büyükse 25'ten bu da bizim için doğrudur demiş olduk. Buraya da geldik. Doğru ya da yanlış. 15'ten küçükse doğru, 25'ten büyükse bu da doğru. Biz mesela 15, 25, 16 diyelim. Bakalım bize yanlış vermesi lazım. Çünkü iki koşuldan birisine uymuyor. Yanlış. Bunu düzeltelim. Biz burada ne demiştik? 15'ten küçük. Ama bunu 14 yapalım. Bu sefer bize doğru verecek ya da 25'ten büyük de yapabilirdik. Görmüş olduğunuz gibi doğru değerini verdi.